Bu sene fiyatı en çok yükselen ürünlerden biri de maalesef limon. Sofraların da hastalık zamanlarının da vazgeçilmezi olan limonun tanesi pazarlarda yirmi liraya satılmaya başladı. Arkadaşlarımız bunun nedenini araştırdı, uzmanlara sordu.
Mahvolmuş durumda. yüz elli yüz doksan bunun kilosu nedir ki ya? Bir tane alıyoruz, iki tane alıyoruz.
Ya geçen sene on liraya on beş liraya aldığımız limon bu sene yüz otuz yüz kırk yüz elli lira.
Bu sene meyveyi büyütmek, meyveyi korumak dışında e, çiftçi ağaçlarımız gelecek yılı görecek mi? Ağaçlarımızı koruyabileceğiz mi? Kurtarabileceğiz mi? Kaygımız var yani.
Hem sofraların vazgeçilmezi hem şifa deposu. Limonun fiyatı da tadı gibi görenlerin yüzünü ekşitmeye başladı.
En berbatı yüz otuz beşten başlıyor.
Yani inan ki şu an almaya dört tanesi yüz lira. Gördüğün gibi yüz lira para vereceksin yani. Salata limon tuzu kullanıyorum, düşünebiliyor musun?
Üretici de, satıcı da, müşteri de memnun değil. Çünkü bu gördüğünüz adet limonun fiyatı geçen yıl on T L iken bu yıl yirmi T L.
Limon yok diyor. Ne diyecek? Yok diyor.
Biz de zaten çok almıyoruz, az alıyoruz.
Fiyat değil de limonun kendisine baksanıza.
Aldığımız limon limon değil. Hem lekeli, hem mumlu, hem de durduğu yerde eriyor.
Üreticiye göre limon fiyatlarının bu kadar yükselmesinin iki sebebi var. Biri zirai don, diğeri ise kuraklık.
Dünyada yaşanan değişen ekosistemden ciddi manada tarım ve tarım ürünleri olumsuz olarak etkilenmektedir. Bizim ülkemizde yaşadığımız don olayı bunu biraz daha fazla tetiklemektedir.
Kendi bahçem var mesela, ben e, gerekirse sulama tankeriyle arada bir su taşıyarak başka yerden, kuyulardan falan sulamayı bile düşünüyorum. Bir sulama yapıldı su barajdan, e, ikinci sulama yapılacak. Üçüncünün yapılıp yapılmayacağı konusunda hala tereddütler var.
Özellikle meyve sebzede yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe varan bir azalma bekliyoruz.
Üstelik tek sorun limon için geçerli de değil, üreticinin yaşadığı problemler kirazın fiyatına da etki etti. Bu markette kirazın fiyatı bin dokuz yüz elli T L.
Markette iki bin liraya yaklaşan kirazın kilosu pazarda ise bin lirayı geçiyor. Fiyatın yüksekliği nedeniyle pazarcılar kirazı tezgahlarına bile getirmiyor.
Müşteri zaten kirazı unuttu. Kirazı sormuyorlar ki kimseye.
Kiraz bulabildiniz mi?
Kiraz hiç yemedim yani. Ne? Hiç yemedim.
Az yedik yine de tattık canım.
En azından kışa kadar geçiştirecek bir planlama yapmaya çalışıyorum.